Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bilgi paylaşımı yapacağız arkadaşlar. Ürünlerimiz Popper diye geçiyor arkadaşlar. Popper ürünün su üstü ürünü olarak geçiyor. Hem tatlı suda hem de tuzlu suda iş yapan su üstü sahtelerimiz arkadaşlar. Arkadaşlar ürün çeşitleri hani L R F istiyorsanız sekiz on santimin aşağısı, spin olarak tercih ediyorsunuz da sekiz on santimin yukarısı, yani on ile otuz gram arası tercih edebilirsiniz. E, popper ürünler e, su üstü ürünü arkadaşlar. Yani predatör olan balıkları, yani dişli olan balıkları e, kendine cezbediyor arkadaşlar. Yani şu şekilde gelirken e, suyun üstünde olduğu için yani şu, şu ağız kısmı suyu sıçratarak geliyor ve avcı balıkların hedefi oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu ürün hem L R F hem de e, spin yapan arkadaşların çantalarında bulundurulması gereken ürünler arkadaşlar. E, çünkü yani balıkçıların bir tabiri var. E, dönek yaptığı zaman suyun üstünde balıklar her zaman su balık derinde olmuyor, su üstünde de oluyor. O biz döneği gördüğümüz zaman bu ürünleri üstüne attığımız zaman e, balığın gelmeme gibi bir lüksü kalmıyor ve avcı durumuna düşüyor arkadaşlar. E, bu ürünleri arkadaşlar e, uygun miktarlarda, yani çok pahalı ürünler de değil arkadaşlar. Bu ürünleri ben on T L'ye temin ettim. E, daha tabi kaliteli oranları da yüz liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Daha fazla da vardır. E, arkadaşlar bu ürünü tatlı suda kullanacaksak perch, turna, sudak tarzı balıkların hedef alıyorsak önüne bir çelik tel, lider kullanmamız gerekiyor. Çelik telin önemi çok büyük arkadaşlar. Komple yuttuğu zaman yaptığı hareketten dolayı misineyi koparabilir ama çelik teliniz olduğu zaman e, balığı alırsınız. Denizlerde de levrek olsun. Yani levreğin e, bir numaralı düşmanı arkadaşlar. Tabii. Arkadaşlar dişli balıklar olarak da sarı kanat olsun, çinekop olsun. Yani bu şekildeki dişli balıklara da bu popper'ı öneriyoruz arkadaşlar. Zaten görüntü olarak bütün balıkları cezbediyor kendine. Arkadaşlar bu ürünleri zargana avında kullanan arkadaşlar da var. Çok etkili olduğunu, hani su üstünde yaptığı aksiyonlardan dolayı çok etkili olduklarından da bahsediyorlar arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Faydalı olduysak ne mutlu bize. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve bildirimleri açarak, sorularınız varsa da yorum kısmında yazarak bildirebilirsiniz arkadaşlar. Balık Filozofu iyi günler diler. Avınız daim, iğneniz keskin olsun arkadaşlar.